Hastalığım bronşite çevirmiş. Yeni ilaçlar aldım. Ama e, hastalık nedeniyle daha çok okuyabileceğim, <coughs> epey bir konu ilerletebileceğimizi düşünüyorum bu aralarda. Çalışanların ve veya temsilcilerinin bilgilendirilmesi. Madde on beş. İşveren gözetiminde asbest söküm uzmanınca asbest söküm çalışanına, iş yerinde diğer çalışanlara ve çalışan temsilcilerine aşağıdaki konularda yeterli bilgi verilir. Bu arada e, asbestte çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliği okuyoruz. yirmi beş Ocak iki bin on üç. Üçüncü bölüm okumamızda birinci ve ikinci bölümü yüklemiştik. Sayısı ise yirmi sekiz bin beş yüz otuz dokuz. Ben Mimar Leyla AYYILDIZ. Devam ediyorum. Aşağıdaki konularda yeterli bilgi verilir. A. Asbest ve veya asbestli malzemeden yayılan tozun neden olabileceği sağlık riskleri. Bu açık net. B. Yönetmelikte belirtilen sınır değerler ve ortam havasında sürekli yapılması gereken ölçümler. C. Sigara içilmemesi de dahil uyulması gereken hijyen kuralları. Ç. Kişisel koruyucu donanımların kullanımı ve alınacak önlemler. D. Asbest maruziyeti en aza indirmek için tasarlanmış özel önlemler. iki. Birinci fıkrada yer alan önlemlere ek olarak <coughs> A. Çalışan ve temsilcilerine ortam havasındaki asbest konsantrasyonu ölçüm sonuçları hakkında bilgi verilir. on sekiz Mayıs sınavı. Kesin bilgi olayları vardı, hatırlanır ise. Gider, buradan da bir soru çıkabilir. Çalışan ve temsilcilerine ortam havasındaki asbest konsantrasyonu ölçüm sonuçları hakkında bilgi verilir ve bu sonuçlarla ilgili gerekli açıklamalar yapılır. B. on birinci maddede belirtilen sınır değerin aşıldığı hallerde çalışanlar ve temsilcileri bu durumdan derhal haberdar edilir. Nedenleri bildirilir ve alınacak önlemler hakkında görüş alışverişinde bulunur. Acil bir durumda alınan önlemler çalışan ve temsilcilerine bildirilir. Sağlık gözetimleri <laughs> nasıl oluyor? Şimdi ben gerçek konu olarak Tahmin edebiliyorum bu kayıtların kırk yıl süreyle tutulmasını. Ee, evet, aşağıda da gördüm. Bu kayıtların kırk yıl süre, çünkü kanserojen, kansere çeviren hastalıklarda kayıtlar kırk yıl süreyle tutuluyor. Şimdi sağlık gözetimi nasılmış? Madde on altı bir. Çalışanlar aşağıdaki hususlar göz önünde bulundurularak sağlık gözetimine tabi tutulur. A. Bu yönetmelik kapsamındaki işleri ilk defa yapacak kişinin önce iş yeri hekimi tarafından genel sağlık durumu değerlendirilir. İlk defa çalışacak personel. Sağlık durumu değerlendirildi İş yeri hekimi tarafından. Ve ek birde belirtildiği şekilde özellikle solunum sistemi muayeneleri başta olmak üzere genel sistemik fizik muayene ile diğer tetkik ve kontrolleri yapılır. Benim gibi bronşları bu kadar dolu olan birisini herhalde başlatmazlar. Keşke hiç kimse çalışmasa. Keşke böyle bir işe gerek duyulmasa. Keşke insan eli değmeden bu sökümler, yıkımlar ve <coughs> ayrıştırmalar yapılabilse. <coughs> Özellikle affedersiniz. Özellikle solunum sistemi muayeneleri başta olmak üzere genel sistemik fizik muayeneleri ile diğer tetkik ve kontrolleri yapılır. İş yeri hekimi risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarını dikkate alarak çalışanların sağlık durumlarını değerlendirir ve değerlendirme sonucuna göre akciğer radyografilerini uygun sürelerle tekrarlar. Bu süre iki yılı aşamaz. En az iki yılda bir yenilenecek ama bilindiği üzere radyografiler e, radyasyona da tabi olduğu için insanlar altı aydan e, da önce sıklıkla yapılması pek önerilmiyor diye biliyorum. E, üst üste radyasyon almaması için insanların. Ne dedi? İş yeri hekimi risk değerlendirmesi ve ölçüm sonuçlarını dikkate alarak çalışanların durumlarını değerlendirecek ve değerlendirme sonucuna göre akciğer radyografilerini uygun sürelerle tekrarlar. Bu süre iki yılı aşamaz. B. Sağlık gözetiminden sorumlu iş yeri hekimi muayene ve tetkiklerinin sonucuna göre çalışanın asbeste maruz kalacağı işlerde çalıştırılmaması dahil her türlü koruyucu ve önleyici tedbirleri belirleyerek işverene önerilerde bulunur. Tekrar ediyorum. Keşke hiç kimse çalıştırılmasa.
C. Çalışanlara maruziyetinin sona ermesinden sonra da yapılması gereken sağlık değerlendirmeleri ile ilgili bilgi verir. Hekim, maruziyetin bitmesinden sonra sağlık gözetiminin devam etmesi gereken süreyi belirleyebilir. İş bitti. Ee, personele, çalışana şu söylenebilir: bir yıl boyunca tetkiklerini yap. Tekrar getir vesaire vesaire. Ç. Çalışan ve veya işveren sağlık muayene ve tetkiklerin yeniden yapılmasını isteme hakkına sahiptir. Hem çalışan isteyebiliyor hem de işveren isteyebiliyor. Bunların kayıtlarının tutulması, kayıtların tutulması. Madde on yedi. bir. Asbestle çalışılan iş yerlerinde işverenler aşağıda belirtilen kayıtları tutmak ve bunları saklamakla yükümlüdürler. A. Asbest söküm işini yapan ve yaptıran işveren, asbest sökümünde görev alanların yaptıkları işleri, çalışma süresini ve maruziyet düzeyini belirten kayıtları tutar ve saklar. Bu işverenler görev alan, asbest söküm işinde görev alan işçilerin yaptıkları işleri, ne kadar çalışmış bu süreleri ve maruziyet düzeyini belirten kayıtları tutar ve saklar. İş yeri hekimi, diğer sağlık personeli veya sağlıktan sorumlu kurum ve kuruluşlar talep etmeleri halinde bu kayıtları inceleyebilir. Bütün sağlıkçılar bu kayıtları inceleyebiliyorlar. Çalışanlar kendilerine ait kayıtların bir örneğini alabilirler ki almalılar bence. Çalışan ve veya temsilcileri kayıtlar hakkında isimsiz olarak genel bilgileri alabilirler. He. İsimsiz olarak. Yani kişi adları belli olmadan mı, gizli mi tutulacak anlamında söylüyor. Genel bilgiler alacak. B. Çalışan temsilcileri. Ee, çalışan başka çalışan olarak ama düşüneceğiz. B. Asbest tozuna maruziyetin sona ermesinden sonra kayıtlar en az kırk yıl süreyle saklanır. Çünkü biliniyor yani eninde sonunda beşinci yıl, onuncu yıl, on beşinci yıl, yirminci yıl bu maruziyet sonunda bir şekilde bu insanlarda herhangi bir kanser oluşabileceği biliniyor. kırk yıl süreyle saklanacak ve görülecek. C. İş yerinin çalışanları ile devri halinde kayıtlar devredilen işletmeye teslim edilir.
İş yerinin kapanması halinde çalışanlar devredilmezse kayıtlarının devredilmesine gerek yok. İş yerinin kapanması halinde kayıtlar Sosyal Güvenlik e, Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim e, teslim edilir. Evet. Artık onların arşivinde bu kayıtlar bulunacak. Asbestoz ve mezotelyoma kayıtları. Asbestoz ve mezotelyoma kayıtları. Madde on sekiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nca tespit edilen veya Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen asbestoz ve mezotelyoma vakaları ile ilgili kayıtlar bu kurum tarafından tutulur. Ne diyor? Sosyal Güvenlik Kurumu'nca tespit edilen veya Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen asbestoz ve e, mezotelyoma vakaları ile ilgili kayıtlar bu kurum tarafından tutulur. Yani yine Sosyal Güvenlik Kurumu'nca. Eğitim programları. Bence en önemli şey bu tür çalışmalarda çalışanların eğitimleri, kendilerini nasıl koruma, koruyacaklarını öğrenmeleri. Madde on dokuz. Bu yönetmelik kapsamında verilecek eğitimlerin programı, usul ve esasları ile asbest söküm uzmanının nitelikleri, tozla mücadele yönetmeliğinde düzenlenen Tozla Mücadele Komisyonu'nun önerileri de göz önünde bulundurularak bakanlıkça kurulan komisyon tarafından belirlenir ve tebliğ olarak yayımlanır. O zaman e, bu yönetmeliğin az bir okuması kaldı. Bundan sonra eğer bulabilirsek tozla mücadele yönetmeliğine geçelim. Hazır birbirleriyle ilişkiliyken devamını getirelim. E, iki. Asbest söküm uzmanlarının eğitimi İSGÜM tarafından yürütülür. üç. Tebliğde belirlenen programa uygun olarak kamu kurum ve kuruluşları, işçi ve işveren sendikaları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve bakanlıkça iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanı eğitimi için yetkilendirilen kurumlar tarafından düzenlenecek asbest söküm çalışanlarının eğitimleri asbest söküm uzmanları tarafından verilir. Şu eğitim kurumları aynı zamanda bunları da veriliyor. İş güvenliği uzmanı eğitimi için yetkilendiren kurumlar da verebiliyor bunu.
Şimdi ne diyor? Bir program var tebliğde belirtilen eğitim programı. Bu programa uygun olarak kamu kurum ve kuruluşları, işçi işveren sendikaları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve bakanlıkça iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı eğitimi için yetkilendirilen kurumlar tarafından düzenlenecek asbest söküm çalışanların eğitimleri asbest söküm uzmanları tarafından verilir. dört. Eğitimleri veren kurum ve kuruluşlar tarafından eğitimin sonunda sınav yapılarak başarılı olan katılımcılara kurs bitirme belgesi düzenlenir. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Üçüncü bölüm, son hükümler, uygulama esasları. Bakanlık bu yönetmelikle ilgili uygulama esaslarını düzenlemek amacıyla tebliğ çıkarabilir. Yürürlükten, yürürlükten kaldırılan yönetmelik. Madde yirmi bir. Evet, şöyle geriye doğru baktığımız zaman yirmi altı on iki iki bin üç, yani bundan on yıl önce, bu yirmi beş Ocak iki bin on üçtü, o da yirmi altı on iki iki bin üç tarihli ve yirmi beş bin üç yüz yirmi yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan, o neydi? Asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikti. Yani aynı isimdeydi. Bu yönetmelik yürürlükten tamamen kaldırılmıştır. Yerine iki bin on üç yılındaki bu yönetmelik getirilmiştir. Belge düzenleme. Geçici madde bir. Asbest tozuna maruziyet riskinin kalmadığını belirten ve ölçüm sonuçlarını da içeren belge dokuzuncu maddenin dördüncü fıkrası yürürlüğe girene, yürürlüğe girene kadar geçen sürede uygun araç ve gereçle donatılmış laboratuvarlarca düzenlenerek Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. Asbest maruziyet tozuna maruziyet riskinin kalmadığını gösteren ölçüm sonuçları içeren belge Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. Asbestin laboratuvarlarca ölçümü. onuncu maddenin yürürlüğe gireceği tarihe kadar yirmi birinci madde ile yürürlükten kaldırılan yönetmeliğin ilgili hükümleri uygulanır. Yürürlük bu yönetmeliğin A. dokuzuncu maddesinin dördüncü fıkrası ile onuncu maddesi yayımı tarihinden itibaren tarihinden bir yıl sonra, B. on dokuzuncu maddesi yayımı tarihinden altı ay sonra, C. Diğer hükümleri yayımı tarihinde yürürlüğe girer. dokuzun dördüncü fıkrası. dokuzun dördüne dönüyoruz. Bakalım hangileri geciktirilerek şey yapılıyor. dokuz.
dört. Akredite olmuş ve genel müdürlükçe yetkilendirilmiş laboratuvarlarca düzenlenen bu belge ve ölçüm sonuçlarını içeren rapor, işveren veya temsilcileri tarafından Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne teslim edilir. Bunu da geciktirmişler. Yayım tarihi itibaren bir yıl sonra. onuncu maddeye bakıyoruz. Yine asbest ölçümleri bir yıl sonra. Ve on dokuzuncu maddesi, on dokuzuncu maddeye bakıyoruz. on yedi. on dokuzuncu madde eğitimler. Eğitimleri ne zaman istiyor? altı ay sonra yayın tarihinde ve diğer ta, e, yükümlülükleri yayın tarihinde istiyor. Şimdi bir yıl sonra dediğine göre yirmi beş Ocak iki bin on üçte çıkmış yönetmelik. altı aylar zaten geçmiş. Ee, bugün bir saniye. on üç Kasım Çarşamba iki bin on üçteyiz. on üç Kasım Aralık ayı ve Ocak ayı neredeyse bir yıl olayları da dolacak. Birçok maddesi yürürlükte diyebiliyoruz bu durumda. Evet. Devam ediyoruz. Bu yönetmelik hükümleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı yürütür demiş. Ek bir var. Ek bir. Bu yönetmenin on altıncı maddesinde belirtilen sağlık gözetimleriyle ilgili hususlar şunlardır. A. Mevcut bilgiye göre serbest asbest liflerine maruziyet aşağıdaki hastalıklara sebep olabilir. bir. Asbestoz görmüştük. iki. Mezotelyoma. üç. Akciğer kanseri parantezce bronşiyal karsinom. dört. Mide bağırsak kanseri. Hmm. Asbestoz, mezotelyoma, akciğer kanseri yani bronşiyal karsinom. dört. Mide bağırsak kanseri. B. İş yeri hekim veya diğer sağlık personeli asbeste maruz kalan çalışanların her birinin maruz kalma durumunu ve çalışma şartlarını izlemekle yükümlüdür. Çok önemli. C. Çalışanların sağlık muayeneleri, iş sağlığı prensip ve uygulamalara uygun şekilde yapılır ve en az aşağıdaki hususları içerir. bir. Çalışanın mesleki ve tıbbi özgeçmişiyle ilgili kayıtlarının tutulması. iki. Her çalışanın genel sistemik fizik muayenesi ve özellikle solunum sistemi muayenesine. üç. Yukarıda belirtilen muayeneler yapılırken gerekli gizlilik esasına dikkat edilmesi. dört. otuz beş çarpı otuz beş standart akciğer radyografisinin veya dijital akciğer radyografisinin çekilmesine.
beş. Solunum fonksiyon testinin yapılması, e, solunan havanın hacmi ve hızını ölçümleri. Ç. Uygun olarak yapılan sağlık gözetimi sonucunda çalışanın sağlığında şüpheli durum saptandığında hekim mevzuata uygun olarak çalışanın ileri tetkiklerinin yapılmasını ve ilgili uzman tarafından değerlendirilmesini isteyebilir. Ayrıca çalışana sağlık durumu ile ilgili bilgiler verir, benzer biçimde maruz kalan diğer çalışanların sağlık durumu da gözden geçirilir. D. Yapılan sağlık gözetimi ile ilgili olarak her çalışanın kişisel sağlık kaydı tutulur ve güncellenir. Bu kayıtlar gizlilik esasına uygun olarak ve gerektiğinde incelenebilecek şekilde saklanır. E. İş yeri hekimi, iş sağlığındaki gelişmeleri göz önüne alarak balgam, sitoloji testi, bilgisayarlı tomografi, tomodon, e, sitometri gibi daha ileri tetkikler isteyebilir. yirmi beş Ocak iki bin on üç tarihli yirmi sekiz bin beş yüz otuz dokuz sayılı Asbestle Calismalarda Saglik ve Guvenlik Onlemleri Hakkinda Yonetmeliği ve ekini bitirmiş bulunmaktayız.